Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte duvara vurma oyunu oynuyoruz. Böyle duvara vuracağız tıklayarak ekrana, sonra böyle vuracağız, duvarları kıracağız ve ileriye gideceğiz. Şimdi oyunu size anlatayım, tamam mı? Burada böyle bunları vuruyoruz ve güçleniyoruz. Sonra güçlendikçe de ben yedi vuruş gücüm oluyor. Şimdi buna vurunca yedi vurabiliyorum. Buna şimdi burada yirmi beş canı var ya bu toprağın. Toprağın yirmi beş canı var. Böyle vuracağım vuracağım ve canı gidecek. Şimdi vurdum ve bak kırıldı gördüğünüz gibi. Şimdi burada böyle vuruyoruz vuruyoruz ve güçlü oluyoruz. Şimdi vuralım. Evet ve her burayı bitirdiğimizde wins kazanıyoruz. Bu winslerle birlikte de gidip pet, aç pet açabiliyoruz, yumurta açabiliyoruz böyle. Ya da gidip buraya girebiliyoruz diğer bölgeye. Şimdi biz böyle şuradan böyle kas yapalım. Hmm. Aa, burada auto train on varmış. Böyle kendisi vuruyor. Bak şöyle vurunca çok kaslı olacağım şimdi. Evet, otuz beş gücümüz var şu an. Ve bu elli canı olan duvara vurunca on beş canı kaldı. Oo, çok vuruyoruz. Vur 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 vur. Ah. Şimdi iki yüz can. üç yüz yeneriz bunu da. Bu bir şey değil. beş yüz bunu da yeneriz. Sonra bin gele gelecek sanırım. Aa yok, yedi yüz elli. Bunu da yeneriz. Biz çok güçlüyüz. Aa, burada hediye varmış. yüz elli güç. Aa, sonra bin geliyor. Bu sefer de bin dört yüz. Arkadaşlar daha yeni yüz elli güç aldım. Aa, bin sekiz yüz. Daha varmış. Hem de çok, iki bin beş yüz. Eğer ben o bin yüz elliyi almasaydım asla gelemezdim ben buraya. Evet, gördüğünüz gibi şimdi ben burayı bitirdim ve buraya geldiğimde böyle wins kazandım. Aa, gücüm hala duruyor. Benim, ben gidiyor diye biliyordum. Böyle yani güçlerle gideceğiz, duvarları kıracağız ve wins kazanacağız. Aa, burada çarkıfelek varmış. Hakkımız varmış bir kere. Hadi tıklayalım şimdi. Evet ve üç wins geldi. Kazandım evet. Tamam, şimdi bunları vuralım böyle. Aa, bir hediye daha var. beş yüz. Oo, beş yüz hediye var. Şimdi gidip yumurta açacağım. beş binim oldu. Şimdi yumurta açtım bir tane. Evet, ne çıkacak? Ne çıkacak? Slime çıktı. Efsane ve en iyisi çıktı. En iyisi çıktı. Arkadaşlar gördünüz mü? En iyisi çıktı bana. Ve üç virgül dört boost'u var. Oo, çok iyi.
Şimdi bunlara, bunları vurdum mu kaçar kaçar geliyor. Oo, üçer dörder geliyor bana. Çok güçlü oldum. Şimdi böyle vuralım vuralım. Hmm, iki vuruşta, üç vuruşta bunları kırıyorum. Oo, ben çok güçlü oldum. Hiç kimse beni yenemez. Şöyle vuralım, bunları kıralım. Oo, kır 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 kır. Hemen wins kazanmalıyım. Hemen hemen hemen. Ve evet kazandım. Şimdi ben gidip bunları vurarsam biraz daha güç yapayım ben. Bu güç yapayım. Yapayım şimdi vurayım. Ben şimdi bunu bin yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, ben bunu bin yaptım ve şu an çarkıfelek geldi bir tane. Bunu da yapalım, kullanalım. Şimdi ne çıktı? üç wins daha çıktı. Evet. Şimdi yumurta daha açabilirim ama bir tane daha hediye geldi. Bunu da alalım. Ve beş x, yani beş wins. Oley, burayı açın evet. Bu, bu da ne böyle süper punch? Aa, Robux'lu bu. Hayır, benim Robux'um yok. Hmm. Aa, burada üç x var. Aa, yok, bu V I P'ler için. Aa, yok. Ha, şu V I P için bunlar normal, anladım. Tamam. Şimdi burada yumurta kaç? on beş ve otuz. Çok fazla. Tamam, orayı nasıl geçeceğim öyle? Hmm, şimdi bunları kırayım bir. Çok fazla var, görüyor musun? on bin veriyor. Kesinlikle buraya geçmem gerekiyor. Burası çok fazla veriyor. Şimdi bekleyelim. Ha, bu ne ne böyle? Free. Aa, ben bana pet mi verdim? Aa, evet. İki buçuk güçlü. Hmm, tamam, bunu kullanırım ben. Daha güçlü oldum. Şimdi vur hadi, vur vur vur. Aa, gördünüz mü? Bunlar gloves almış ellerine. Aa. Daha hızlı vuruyorlar, ben bilmiyordum. Şimdi takarız birazdan. Bunları kıralım böyle. Şimdi kırdık, evet. Şunu da ya da şurada alalım, bir bakalım. Bu bize yüzde otuz daha hızlı vurma gücü veriyor. Evet, şu an daha hızlı vuruyoruz. Evet, yirmi beş bin canı var. Evet, kırıldı. Sonra, bundan sonra bir tane daha var. Ay yok. Evet, on bin sardım. on beşlik yumurta açacağım. Ha, bunu boş ver, neymiş bu? Ay yok, onu silme silme. Heh, tamam. Şimdi açtım ve ne gelecek ne gelecek? Monkey geldi. Aa, kötü geldi. En azından en kötüsü değil. O iki virgül bir, bu kötü ama. Hmm, gelip şurada ben kas çalışayım, tamam mı? Sonra güçlü olayım. Şöyle. Ben bunu iki bin yapıp geleceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben iki bin beş yüz güç yaptım şimdi ve hediyelerim falan da geldi, bunları açalım. Şimdi bu on beş wins veriyor kupa yani. Tamam, bunu aldım. Şimdi burada ben baktım da burada Daily diye bir yer var. Bu da on beş wins veriyor. Şu an otuz beş var. Şimdi ben bu otuzluktan açabiliyorum. Açsam mı açmasam mı acaba? Hmm, buraya mı gitsem buraya mı? Burayı açtıktan sonra ben orayı açarım. Tamam, şimdi burayı kıralım hemen. Yoksa ben güçsüz olurum öyle. Yani benim az olur, diğer tarafı açamam. Şimdi burayı kıralım böyle. Şimdi kır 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 kır. Sonra ben şu bir kallık olan green'i alacağım birazdan. O eldiveni alacağım. Yeşil eldiveni birazdan alacağım. Şunları kıralım. Hmm. Ve bir tane daha var şimdi, yirmi beş bin bunun da canı. on kere vuracağım ve bitiyor. Evet, vurdum. Ve on bin kazandım. Şimdi eldiveni de alayım. Şöyle. Bunun yüzde otuz hızlı vurmamıza sağlıyormuş. En iyisi yüzde yüz kırk, yüz otuz. Oo, bunlar çok fazla. Hmm. Tamam, şimdi ben bunları vurarım hadi. Oo, kır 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 kır. Tamam. Aa, çarkıfelek gelmiş. Dur şunu açalım. O en iyi pet gelirse. Arkadaşlar gördünüz mü? Ne geldiğini gördünüz mü? En iyi pet geldi. En iyi pet geldi. Bakalım. yirmi beş bin X, çok güçlü olacağım. Bir tanesini çıkarmam gerekiyor. Oo, şanslı. Ama daha değil, daha değil, daha değil. Şimdi gideceğiz buradan böyle bir vuracağız buna. yirmi beş bin. yirmi beş bin ne arkadaşlar? kırk dokuz bin, yüz elli bin, iki yüz bin, üç yüz bin, dört yüz bin, dört yüz altmış bin, altı bin. Uy. Hemen bir milyonluk şeyden alacağım. Midas Touch. Uy, şunu alacağım hemen. yüzde seksen daha hızlı vururum. Evet. Oo, çok hızlı vuruyorum şimdi. Aa, bir dakikada oyun bitti. Ne kolay oyunmuş bu böyle ya. Değil mi arkadaşlar? Şimdi aa, hediyem daha gelmiş zaten. otuz dakika double strength. İki kat güç veriyor. İki kat güç veriyor. Bak şimdi bunlar da daha güçlü veriyorlar ya, daha fazla. Şimdi bunları vuracağım böyle ve daha fazla geliyor. Uy, çok güçlü oldum ben. Şimdi bunları vuracağım tekle. O bitti. yüz on bin, yüz kırk bin, beş yüz bin, o dört yüz bin bilmem ne işte. Vay, tek, tekle bitiriyorum.
elli bin veriyor, burası da fazla veriyor ha. Evet, şimdi burası da bitti. beş yüz bin istiyor orası da. Hemen bitiririz şimdi. Zaten bize en iyi pet çıktı. Hemen bitiririz. Tamam, şimdi aldım üç yüz. Sonra da dört, üç yüz elli. Ve dört yüz olacak. Sonra iki tane daha. İki tane. Sonra bir iki tane daha. Şimdi bu rebirth nasıl oluyor? Rebirth yapabiliyormuşum ben. Bilmiyordum. Acaba petlerim gidiyor mu? Bir bakalım. Hmm, gitti mi? Hayır gitmedi. Çok güçlü. Bu ne veriyor peki? Daha güçlü. Daha fazla veriyor bunlar. Oo, daha fazla verecek yani bize. Anladım. Peki ben bundan gidip on milyon kassam sonra pepperoni'yi artsam çok hızlı vuracağım. Ben on milyon kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben on beş milyon güç yaptım. Şimdi bu on milyona da pepperoni'yi aldım, evet. Şimdi taktım onu da. Uuu, şimdi daha hızlı falan vuracağım. Evet arkadaşlar, bir de ben bakarken Trace diye bir şey gördüm burada. Böyle bir şeyler varmış. Bunu biraz sonra alırız. Şimdi bu beş yüzlük yeri açalım. Şimdi buradan gidip tekle böyle vuruyorum, kırılıyor. beş buçuk milyon gücüm var yani. Tekle kırılması gerekiyor bir zahmet. Ve burası da açıldı. Hmm, bu ne ne? Aa, bize verin, verecek zaten bunu Toxic Hydra'yı şimdi. Birazdan, bir dakika ya. Ama bunu Robux'u da veriyor oyun. Hmm, bakın. Aa, yok bu Death ve o Toxic, anladım. Ve bunun bir kat statı var. Bizimkinin yirmi beş. Biz çok güçlüyüz ha. Wow. Şimdi bakalım bir bize eşit. Aynı pet elli bin Robux, elli bin. Oha oha. Cidden mi? Arkadaşlar görüyor musunuz, bize öyle iyi bir pet çıktı ki. Oo, en iyi pet çıktı bize, en iyi pet. Şimdi bu trace'lerden de beş yüzlük zebrayı alayım be. Daha hızlı koşuyorum, evet. Şimdi daha hızlı kıracağım bunları. Tekle kırıyorum. İki buçuk milyon en sonda var. Onu bile tekle kırıyorum ben. Ha, bu da ne? Boş ver bunu. Tekle kırıyorum. Şimdi diğer yerine nasıl geçeceğim? Ha, buradan geçebiliyorum ki direkt. Yok, iki bin beş yüz wins daha var. Şimdi iki bin beş yüz kasayım ben. Bu her seferinde iki yüz elli veriyor. Yani on kere burayı bitireceğim. Tamam, anladım. Şimdi ben on kere burayı bitirip geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben iki bin beş yüz kastım ve bir de hediye geldi bana bu Toxic Tiger'a. Evet, aldık, şimdi bunun gücüne bakalım. Evet, aa, burada bir ok çıktı da boşver. Şimdi bakalım bunun gücüne. Bunun da gücü üç buçukmuş. Çok da değilmiş. Bunu çıkaralım, biraz daha fazla verecek. Yani çok değil. Ama bu yani buna karşı hiçbir şey veremez. Şimdi ve bu diğer tarafa da geçtik. Burada benim winslerim işe yarıyor mu acaba? Evet, yarıyormuş. Hmm, buna bir bakalım, bunlar ne işe yarıyor gücüne falan. Benimkisi yani benimkisine karşı hiçbir şeyler de merak ettim, bir bakalım hadi. Ay ay silme onu çıkarsa eğer. Hmm, Pink Star. İyi çıktı, kötü değil. Şimdi bakalım gücüne. Pink Star. Hmm, çok da kötü değil yani. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi takalım bu Pink Heart'ı. Şimdi slime'in yerine takacağız yani. Legendary olabilir, yine de onun yerine takmamız gerekiyor. Ve taktık, evet. Şimdi bakalım. Aa yok, slime'ı çıkaramamışım. Dur çıkarayım şimdi. Sonra bunu takayım. Çok da güçlü olmasam da güçlü oldum yani bir nebze. Bu, bunlar beş milyon. Oo. Ama ben bunları yine de kırabiliyorum çok hızlı. yedi yüz elli wins veriyor. Daha yeni ki iki yüz elli veriyordu. Çok hızlı geliştik. Ama bunlar da on beş bin wins ne yani? Abartmışlar. iki saat çalışmam gerekiyor. Ben şimdi bunları vurayım, tamam mı? Sonra çok güçlü olayım arkadaşlar. Sonra ben size çok güçlü olup geleceğim. Ve bunları tekle böyle hemen vuracağız, tamam mı? Gel. Evet arkadaşlar, ben altmış beş milyon yaptım. Şimdi bunları tekle böyle kırabiliyorum. Ama videomuz on dört buçuk dakika olmuş. Yani biz bunu on beş dakikada bitireceğiz tabii ki de. Öyle çok uzun olmasını istemiyorum. Yani şuraya geçelim, bitirelim biz videoyu. Ama eğer bu video çok ilgi duyarsa ikinci bölümünü çekerim ve bu sefer oyunu bitirene kadar oynarım. Kaç dakika olursa olsun oynarım. Şimdi o zaman eğer arkadaşlar buraya kadar izlemişsiniz, izlemişseniz size teşekkür ediyorum. Aa, hediye geldi. Dur şu hediyeyi de alalım da boş bırakmayalım. Tamam aldık. Evet arkadaşlar, eğer buraya kadar izlemişseniz size teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.